Yine bir orman katliamıyla karşı karşıya. Cengiz Holding'in, çok çalışkan Cengiz Holding'in patronu biliyorsunuz, Kaz Dağları ekosisteminde açmak istediği altın bakır madeni için yüz binlerce ağaç kesilmek üzere işaretlendi. Bu kez bütün çaba katliamı olmadan durdurabilmek.
Altını versen yer miyiz? Yemeyiz. Hayvanlara da versek yemez altını.
Kanadalı Alamos Gold, Kaz Dağları ekosisteminde işte bu doğa katliamını yaparak gitti ama bugün bölge yeni bir katliam tehdidiyle karşı karşıya.
Cengiz Holding Truva Bakır madeni çalışmak istiyor. Ama biz bu köyde hayvancılıkla uğraşıyoruz. Köye 300-500 metre yakında. Bunun acısını çekecektir yani. 3-5 kişi diyelim ki kanser oluyor. Bundan sonra daha çok kişiler kanser olacak.
Bu kez şirketin adı Truva Madencilik. İktidara yakın Cengiz Holding'e ait. Bölge yine Kaz Dağları ekosistemi. Köylerin ortasında, ormanların içinde, su kaynaklarının üzerine açılmak istenen bir altın bakır madeni. Şirket 6000 dönümlük bir ruhsat alanına sahip. Yani maden alanı çok daha büyük.
Bu bölgeye can veren çam ormanları şu anda kesilmeyi bekliyor. Evet, yüz binlercesi işaretlenmiş. Gördüğünüz gibi ağaçların üzerine tek tek işaret vurulmuş ve burada çok yakın zamanda bir doğa katliamı, ağaç katliamı yaşanacak.
Cengiz Holding'in Çanakkale'deki Halilağa Bakır ve Altın Madeni faaliyet izni köylülerin ve çevrecilerin açtığı dava sonucunda iptal edildi. Yeni bir ÇED raporu hazırlayıp yine geldiler. Köylüler, çevreciler yine davalar açtı ancak bu kez yerel mahkeme Cengiz Holding'in lehine karar verdi. Dava üst mahkemeye taşındı. Dosya Danıştay sürecinde ama onlar hazırlıklarını tam gaz sürdürüyor.
Bunlar sürekli altın madende altın. Biz altın maden filan istemiyoruz. Biz köyümüzde yaşamak istiyoruz.
Bu teyzeyi çok dikkatli dinlemek lazım. Bak ne diyor, altını versen yer miyiz? Yemeyiz. Hayvanlar da yemez diyor. Hayvanlar da altın yemez, biz de yemeyiz. Bunlar sürekli altında altın diyorlar diyor. Şimdi gerçekten geldik mi o noktaya? Hani son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık tutulduğunda beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak noktasına geldik.